Selamlar dostlar, ben Abdülkadir. Yeni bir E Football 24 mobil çekiliş videosu ile karşınızdayım. Çekiliş öncesi videosu ile karşınızdayım daha doğrusu. Biliyorsunuz biz çekiliş çok yapıyorduk bir ara. Sonra artık maç videoları daha çok atıyoruz. Kanalda bazı değişiklikler yaptım biliyorsunuz. Bundan sonra sizlerle maç bölümler daha çok geliyor. Ondan dolayı aşırı artık çekilişe yönelmiyoruz. Ama çekilişsiz de sizi koymak istemiyoruz. Buradan da bir tane ücretsiz top açma hakkı verdi galiba dostlar. Onu da alalım. Bugünkü çekiliş konumuza hemen şöyle kısaca bir değineceğiz dostlar. Nasıl katılacağız, nasıl yapacağız, onları sizlere söyleyeceğim. Şuradan hemen şu şeylerimizi de toplayalım, hediyelerimizi. E-futbol parası yokmuş. Sözleşme kısmına girelim bakalım nereden verdi. Keşke buradan versin. Neyse. Şuradan gidelim. Ha, şunları veriyor. İnşallah Maradona'yı verir. İnşallah Maradona'yı verir. Maradona'yı verir inşallah diyoruz. Ve bastık. Şimşekler çakıyor Maradona. Maradona. Geçiyorum hemen. Ronaldo mu geldi lan? Vay be. Cristiano Ronaldo. Ama arkadaşlar Ronaldo'nun bir tane videosunu izlediniz mi? Ben dün izledim. Adam penaltı yok diyor ya. Penaltı diyor hakem. Ronaldo'nun düştüğü pozisyonda Ronaldo itiraz ediyor. Kral adamdır Ronaldo. Her zaman bunu da söylerim ben. Hemen başlayalım şöyle. Hesap çekilişimiz var. Hesap çekilişi nasıl bir hesap? Bunu hemen söyleyeyim. O hesaba giriş yapmadım. Neden derseniz. Çünkü arkadaşlar veren kardeşimiz Instagram üzerinden çok aktif olmadığı için kod geliyor ona hani. Ondan dolayı hesaba giriş yapmadım. Ama hesaba şöyle sizlere bir değineceğim nasıl bir hesap. Dostlar hesapta güzel epik oyuncular var. Ve hesap 3080 gücünde falan. Yani 3100 desem yalan olur ama 3080, 3070, 3080 gücü arasında bir hesap dostlar. Bence gayet ideal bir hesap. İçinde Raul vardı. Ondan sonra Ronaldinho falan vardı galiba dostlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten çok sağlam bir hesap. İçinde futbol parası da var. 500 futbol parası mı? Öyle bir şey var herhalde içinde dostlar. Bunu söyleyeyim. Bellingham var, Rodri var. Yani güzel oyuncular var. Dostlar bu hesaba katılmak için ne yapmam gerekiyor? Hemen onu şöyle bir söyleyeyim. Dostlar katılıyorum yazmak yetersiz. Bakın katılıyorum yazmak yetersiz. Burak kardeşim burayı iyice bir editle. Burak kardeşime biliyorsunuz editçimiz. Ona da buradan teşekkür ederiz. Her videoda onun ismini geçireceğime söz vermiştim kendine. Unutmadan onu da söyleyelim. Dostlar şimdi size söylüyorum. Bakın katılıyorum demeniz yeterli değil. Katılıyorum hesap yanına Instagram'ınız varsa Instagram, TikTok'unuz varsa TikTok. Ya sosyal medya ne varsa dostlar yanına yazacaksınız. Ha sosyal medyam yoksa da en kötü yazmanız gereken şudur. Katılıyorum hesap dostlar. Katılıyorum hesap yazmazsanız o güzelim hesaba sahip olamayacaksınız. Hesap çekilişi ne zaman olacak? Hesap çekilişi dostlar bu videoya 50 like geldiği an hesap çekilişimizi yapacağız.
Hesap çekilişi yapacağız. Artık ne zaman gelir, ne zaman gelmez bunu da söyleyelim. Bundan önce dostlar onları da izlemeyi unutmayın. Maç videoları gerçekten çok eğlenceli. Özellikle bugün attığım video yani harika bir videoydu. Yunus ile oynadığımız. Yunus ile oynadığımız devam edecek dostlar. Belli bir zaman sonra haftada bir yapıyoruz ya. Haftada bir onun da çekilişini yapacağız ve size şöyle bir müjde var. Eğer Yunus'u yenersem benim takipçilerimden bir kişiye ya futbol parası ya da bir hesap verecek Yunus. Bunu da söyleyeyim. Eğer ben dostlar nasip kısmet. Önemli olan eğlenmek. Bunu da söyleyelim. Videoyu çok uzatmanın gereği yok. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Dostluk E Futbol YouTube'da kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.